Merhaba arkadaşlar.
X-Men'in yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Yani ilk bölümüyle.
Bugün X-Men Origins Wolverine'nin e, ilk bölümüne başlıyoruz. Yani oyuna başlıyoruz.
Umarız zevkli bir seri olur. Bu oyunu da bitirene kadar video çekmeyi düşünüyoruz. Şöyle normalden başlayalım.
Şöyle normalden başlayalım.
Şuralara hemen geçelim.
Oyunu e, başlarda biraz kasıyor.
İlk bölümlerde kasıyor yani. İlerleyen bölümlerde kasmaz umarız. Şöyle ilk havada başlıyoruz.
Nereden atladık? Paraşütümüz yok mu?
Alttan da roket falan ateş geliyor ama.
Nereden kaçacak mıyım ben? E, gelmiyor ki bize. Aa, geliyor. Ha, ileri geri de gidiliyor, tamam.
Şöyle ortaya geçelim. Of. Adamın üstüne düştü.
Adamın üstüne bildiğin hücum ettik ta nereden?
Aynen, adam kafa yok olmuş.
Adam kafası kolu molu yok olmuş.
Aynen.
Bir kolu ve kafası gitmiş.
Bizim de hep bütün kemikler kırılmış da. Yine de kalktık ayağa. Ha, iyi dayan.
Hiçbir şey olmadı. <laughs> Çıkarttık şey.
Şimdi hemen bunları hızlı hızlı öldürelim. İşte son herhalde.
S.
Adam ha, geldi bir tane.
Pres yapıyoruz. Ha. Vuramadı salak.
Az.
Hmm, ölmedim ha, öldü.
Ha, kolu kopmuş.
Of.
İşte neyse hep kollara çalışırız. Arkadakine kaçtı. Tam gitsin biraz.
Gel lan buraya.
Lan bir tane vuruş yok canım.
C M bir. Ne? Gel C.
M bir.
M iki. Of. Oh.
Oha. Kafa koptu. Oh.
Of. Tut bir daha tut bir daha tut.
Havada tuttuk onu. Tutmaz.
Tutmadı ya. Gel gel tüm orduyu, tüm orduyu getir.
Hmm, silahlılar da var.
Hoş, önce şu silahlılara vuralım ya.
Aa, şu kılıçlı geldi.
Oğlum bak, sizin elinizde kılıç var, benim. Benim kendimde var.
Allah. Öyle bir benden bir de duvardan geldi.
Enter. Canımız, oh can. Bizim can pert. Bitti mi?
Al şu
Yani şu var. Dur buna da M iki yapalım.
Ama öldü.
Öldü mü?
Şuna yap.
İzin vermiyor. Uf.
Of. Bu da yeni bir hareket.
Ne yaptık lan öyle?
İki kolunu birden uçurduk.
Oha oğlum bu ne zıplıyor lan? Şuraya bak. Bu biraz abartılı olmamış mı?
Aynen, biraz zıplama abartılı olmuş ama.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şu tarafa.
Aşağı mı? Ne? E.
Aa, orada.
Q. Uf. E ve Q'ya basarak şey yapıyoruz.
Boynuna.
Normal Q.
Şöyle yolu takip edelim bakalım nereye gidiyor.
Ha böyle şey geçiyor ama duruyor. Evet tamam.
Evet, burayı ilk yeri geçtik herhalde. Devam edelim.
Ee, altta yine adamlar var. Üstlerine atlayalım. Tak.
Şöyle bir dönerek hepsine birden.
Ölmüyorlar da oğlum.
Aynen. Of.
Uf.
Kafa gitti lan. <laughs> Havada gördüm kafası.
Oo.
Lan.
Lan aşağı düşeceğiz.
Allah Allah.
Ha, sektiriyoruz. <laughs>
Şunlara uç be.
Ha, yakın mesafeden de e, E Q yaparak.
Aş tüh dedim aşağı giderdi.
Hop.
Hadi gel bakalım, sen mi havada yeneceksin? Ha, yendik biz havada.
Allah.
Şimdi ne yapacağız? Şu alttaki X-Men yazısı da gitmedi.
Aynen. Şöyle bir E S C var. Ha, gitti.
İpi gösteriyor, taşları.
Şöyle.
Burayı göstermiyor mu? Şunlar kırılıyor mu? Vursana. Ha.
Ha, çıktı.
Ne space? Ha.
Yana zıplayacağız.
Tamam. Şimdi bu.
Buradan da ipe.
Ha.
Tam yukarı tırmanıyor. Buradan da şuraya mı geçeceğiz? Herhalde buraya zıpla. Hmm.
Aynen.
Buradan da
Bire bas diyor. Ha, bire basınca da ne yapacağımızı gösteriyor.
tamam.
Tamam.
Bilinmeyenleri yani bulamazsak da basarız ona. Şöyle ileride adamlar var.
E şu anda yok.
Ha, uzaklık diyor. Ha, tamam uçtu. Tamam tamam. İkisini birden şöyle.
Ölmedim öl.
Evet.
Ha.
Kol gitmiş onun da.
E, köprü
Buradan. Aha, helikopter.
ne yapacağım?
E Q A. Zıpla.
Zıplamıyor.
E Q.
Heh. Of. Helikoptere uçtuk bildiğin. La la la.
Lan.
Of.
Lan. Of.
Amca.
Space bas. Hı.
Gene geldim, ne oldu? M bir.
Camı kıracağız. Şimdi.
Yumrukla kırdık iki vuruşta. Aşağı.
Of.
Oo.
Adam kafayı.
Ben de aşağı atar.
Aynen.
Kafayı uçurdu.
Helikopter de öyle uçup gitti.
Uf.
Patladı o da.
Hakar burada açılmış.
Tamam.
Hmm.
Şöyle devam edelim bakalım. Yine kesin adam çıkacak, bir bitmiyor ya. Ne yapacağız?
Aha.
Of. Nasıl bir adam? Bu herhalde daha güçlü onlar.
Bu adam. Boss mu bu? Yanıyor adam.
Aynen.
Oğlum sen nesin lan? Lan?
Lan kaçıyor. E Q yapsın hadi.
Oo, yarı can gitti ya.
Zıpla.
Nerede?
Allah Allah Allah
Tak.
Allah. Ne oldu hele, ateşini söndür.
Öldü mü?
Tak.
C yap şuna bir.
Şu kazığa falan oturtturamıyoruz. Bak arkada var.
Lan. Lan.
At şunu. Aha oturdu valla.
Aha da.
Oo. <laughs> Ne oldu lan, girdi mi?
Allah, adam geldi. Adamı çubuğu tutturdu.
Şu yerdekine de şunu oturtursak gel bir buraya dur, gelsin şuna ya bak. Gel gel.
Gel hadi.
Bak hoppa.
Sen de mi istiyorsun? Neyse sana şöyle işkence işkence yapalım sana şöyle.
C. An olduk, level atladık.
İki, level ikiye geçtik. Az.
C diyor. Ama yok tamam, bizim normal şey. Şurada yine kazıklar var. Gene mi oturttu? <laughs>
Tam tek tek yapsan.
Uzaktan uzaktan bakma.
<laughs> İkisini birden.
Double. Gene silahlılar.
Yeni bir şeyler açıldı ama.
Aynen. Şu silahlılara uç. Of, ne oldu?
Lan havada vurdu. Allah. Şunları bir halledek de.
Orada da adam var ama ölmüş.
Şunları bir öldürsek. Duvarın orada herhalde. Hı. Şunu C ile öldürek.
M iki.
Olmadı, dur bir daha. Lan buna bak hele. Lan sen bu da yaptın ya.
Gel lan buraya dur. Ama o silahçı değil. Of ya bacaklarını.
Of. Al sen.
Bir dakika, şurada adam vardı, onu merak ettim. Dön. Orada değil, diğer tarafta. Şu.
Yeşil bir şey parlıyor ama.
C. Kolyesini aldık adam. beş yüz X P.
Aynen.
Tamam, bunlardan güzel beş yüz X P falan veriyor.
Video on bir dakika olmuş. on beş dakika olsun yani, çok da uzun tutmayalım.
Devam edelim. Şu zıplamaya baksana, o öküz gibi zıplıyor. Biri sıkıyor, kim sıkıyor?
Ama şu karşıda bir sürü adam var lan.
Oo, gidiyoruz. E buradan uçsak oraya.
Herhalde öyle yapacağız, geçemeyiz çünkü.
Aha.
Oo, köprüyü yıkıyorlar.
Bunlar da ipleri kesiyor.
Oğlum sizin adamlarınız da var orada. Arkamızda da var.
Neyse biz direkt karşıya uçalım bence.
Aynen aynen, arkayı boş ver.
E Q yap.
Hadi yiyorsa sen de gel.
Allah.
Hop. Burayı kendi otomatik yapıyor.
<laughs>
Oo.
on kişiyi taşıdık lan.
Oo. Of.
Havada bile adam öldürüyoruz lan.
Lavla lavla gidiyoruz. Ha.
Tırmanacağız hadi.
Ulan öleceğiz ele derden çık çıkmaya çalışmak yerine. Biri
Sen de bir tane vuruyorsun.
ikinciye de hep boşa vuruyor.
Bir tane basıyorum da. Ha.
Ha.
Ayağı da oradan uçtu.
Evet arkadaşlar, e, videomuzu burada sonlandırıyoruz.
X-Men'in de ilk bölümünün burada sonuna gelmiş bulunuyoruz.
E, izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olun, beğenin. Görüşmek